Ajanların en bozuk yeteneklerinden oyundan kaldırılan gizli skinlere. Karşınızda Valorant hakkında hatırlamadığınız yirmi bir bilgi, iyi seyirler efendim. Valorant beta çıkışından bu yana çok fazla değişim geçirdi. Bunlardan en net gözlemlenebilir olanı ise maplerin turuncu ağırlıklı yapısından mavi bir temaya geçilmesiydi. Ve bu tema geçişi sadece oyun içerisindeki kutuların değişimiyle kalmamıştı. Mesela Breach de bu güncellemeler sonucunda turuncu ağırlıklı dizaynından mavi ağırlıklı bir dizayna geçiş yapmıştı. Operatör oyunun ilk zamanlarında dört bin beş yüz krediydi ve sadece bu da değil. Nerf'ten önceki operatör size daha hızlı ateş imkanı sunuyordu. Bu gereksiz derecede güçlü olan silahın bu tarz oyunlar yüzünden nerf yemesi uzun sürmedi.
He's in there. He's on bomb. He's on bomb.
Selamlar, tekrar Fiberpin sponsorluğunda iki adet dokuz yüz elli V P çekilişimiz var. Katılmak için videoyu beğenip kanala abone olmalı ve yorumlara sabitlediğim linkten Fiberpin'e kaydolmalısın. Yine aynı şekilde yorumlardan seçilecek kazanan kişiler. Bu arada önceki kazananlar da şu an ekranda. Discord'a gelip V P'lerinizi talep edebilirsiniz. Sizler de en ucuza güvenilir bir şekilde V P almak isterseniz Fiberpin'den alışveriş yapabilirsiniz. Raze'in beta döneminde iki adet bombası vardı. Bu inanılmaz güçlü bir yetenekti ve güzel zamanlı kullanıldığında ateş bile etmeden kolaylıkla round'u kazanabiliyordunuz.
One enemy remaining.
Yine beta döneminden başka bir detay ise ajan ikonlarının aşırı kötü kalitesi. Riot o zamanlar daha çok oyunun mekaniklerine yoğunlaşıp sanat tasarımını biraz es geçmiş olacak ki ajan ikonlarını pikselleri sayılabilir halde bırakmıştı. Değişen tek ikonlar ajanlarınki değillerdi. Market arayüzündeki silahların ikonları da değişmişti. Bunlardan en belirgin olanları ise Phantom, Spectre ve Ghost'tu. Eskiden bu üç silahın ikonlarındaki susturucular çıkartılmıştı. Ayrıca Phantom'daki bir bug'dan dolayı silahın market ikonu böyleyken hasar raporundaki arayüzü böyleydi. Az önce silah ikonlarının susturucularının olmamasından bahsetmiştik. Peki ya aslında bu silahları oyun içerisinde kullanabildiğinizi hatırlıyor musunuz? Bu üç silahı eğitim sahasında kullanabiliyordunuz fakat seslerinde bir değişim olmuyordu. Valorant'ın Riot tarafından duyurulduğu ilk videoda Valorant yerine Project A ismi kullanılmıştı. Raze'in Bombotu da zaman içerisinde dizayn değiştirilen nesnelerden bir tanesi. Eskiden bu tarz gri bir temaya sahipken şu anda Raze'in de teması olan turuncu bazlı bir dizayna sahip. Çok daha hoş duruyor bence. Fakat değişen tek şey rengi değil. Hasarı, canı ve fiyatı da beta'dan bu yana çok sefer değiştirildi. Bu değişimlerin arasındaki en mantıklı karar ise hasarının azaltılması bence. Bunun sebebini de bu videodan anlayabilirsiniz.
Whoa, wait, what?
Yine Valorant'ın ilk dönemlerinde maplerden aşağı düşmek oldukça yaygındı. Jett'in bazı skill'leri veya Sage'in duvarı yüzünden map içerisinde sıkışıp ardından kolaylıkla sonsuzluğa doğru uçabiliyordunuz. Viper'ın duvarı sayesinde uçmaktan önceki videoda bahsetmiştik. Fakat bu uçuşları durduran Cypher traplerini hatırlıyor musunuz?
Fuck you!
Spike eskiden duvarların arasına sıkışabiliyordu. Bunu ne yaparsanız yapın düzeltemiyor ve Spike'ı alamıyordunuz. Sonuç olarak da muhtemelen roundu kaybediyordunuz. Valorant ilk çıktığında Twitch tarafından reklamlanmıştı ve inanılmaz rekorlar kırmıştı. Twitch'in açıklamasına göre Valorant otuz dört milyon saat ile tek oyun kategorisinde bir gün içinde en fazla izlenme rekorunu kırmıştı. Icebox'ın eski halindeki bu samuray dizaynını hatırlayanınız eminim çok yoktur. Bu samuray Yoru'nun gelmesiyle birlikte kaldırılmıştı fakat çok hoş bir dekorasyondu. Zırhın kaldırılmasıyla birlikte ise Riot bu tarz bir dizayn ekledi oyuna. Valorant Beta'nın kendine has bir sürü skin'i vardı. Fakat Riot bunları Beta'nın bitmesi ardından kaldırdı. Skinler ise Lux koleksiyonu, Imperium, Ronin setleri ve çok farklı bir görünümüyle Yağmacı koleksiyonunu kapsıyordu. Eskiden Valorant'ın rankları da çok farklıydı. Hem isimleri hem de görünümleri şu anki sanat tasarımlarını andırsa da renkleri ve şekilleri alışılmışın biraz daha dışındaydı. Operatörün ne kadar güçlü bir silah olduğundan bahsetmiştik. Fakat eskiden oyunun dengesini bozan bir silah daha vardı. Bucky. Bir pompalı olmasına rağmen uzak mesafe vuruşları da kritik hasarlar verebiliyordu. Fiyatına göre mükemmel bir seçenekti. Ve bunca şikayete rağmen Riot bu silahın oyunda nerf yemeden durmasına uzun bir zaman boyunca göz yumdu.
All the way there.
Breach'in uzun bir süre boyunca üç adet körü vardı ve bu oyunu cidden dengesiz yapıyordu. Çünkü eğer karşınızda ortalama bir Breach oyuncusu olsa bile oyunu göremiyordunuz. Bu yetmezmiş gibi patlatma yeteneği de tek seferde tam yüz hasar vuruyordu. Reyna'nın eskiden iki değil tam dört adet ruh küresi skill'i vardı ve bu Reyna'yı aşırı derecede O P bir ajan yapıyordu. Ortalama bir oyuncu bile kolaylıkla clutch alabiliyor ve canını tüm oyun boyunca full tutuyordu. Viper'ın ulti glitchlerini kullanarak çok basit killer alınabildiğini çoğunuz biliyorsunuzdur artık. Fakat bu glitchleri yapmaya çalışırken eminim ki başınıza bu tarz bir bug gelmemiştir. Omen'ın eski halini hatırlıyor musunuz? Kendisi daha çok bir insanı andırıyordu. Fakat Valorant Omen'a bir canavar tarzının daha iyi uyacağını düşünüp bir yama getirerek Omen'ı değiştirme kararı aldı. Bana soracak olursanız aldıkları karar mükemmel bir karardı. Bu tarz bir Omen oyuna kesinlikle daha iyi oturuyor.